Selam kankiler, sizlerle birlikte size dört çarpı dört bir Minecraft evi yapmayı göstereceğim. Şimdi ilk önce gereken malzemeler bunlar. Şimdi buradan alalım şu merdiveni, tamam. Şimdi ilk önce dörde dört bir şey bulun ve sekiz bloğuna kazın. Ondan sonra da yanlarını temizleyin çiçeklerden. Ondan sonra da şöyle yaparak ise böyle minimalist bir ev yapabilirsiniz. Ve şöyle şey yapacağız. Ve ondan sonra şöyle yapacağız. Ay. Şunu kırak. Buraya da bir tane cam ekliyoruz. Meşe tuzağından. İsterseniz cam ekleye, eklemeyebilirsiniz. Ve ondan sonra şöyle koyduktan sonra şöyle de kapatıyoruz. Ondan sonra şunu şöyle koyuyoruz. Ve şimdi dört çarpı dört bir evimiz oldu sayılır. Şimdi ilk önce buraya bunu koyuyoruz. Buraya bir tane fıçı koyuyoruz. Buraya da bir tane şey koyuyoruz. Ondan sonra gidiyoruz buraya yatak koyuyoruz. Eğer ev küçük geldiyse bir tane de bodrum katı da yapabilirsiniz. Şimdi bodrum katını da yapalım. İlk önce dört blok aşağı kazın. Kazdıysanız aşağı inin ve bütün dört çarpı dört olan alanınızı kazın. Şu crafting table'lar için ve ocağın olduğu yere kadar ve ondan sonra da gidip ocağın altına bir tane fener ekleyin. Ondan sonra buralara fıçılar ekleyin. Bu fıçılar sizin malzeme depolamanız için gerekli. Şöyle çıkalım. Ay. Bu evi yani survival'da yaparsanız çok rahatça bir gelişme yapabilirsiniz. Ve eğer isterseniz altını çam kalaslarla doldurup da güzelleştirebilirsiniz evinizi. dört çarpı dört evimiz böyleydi. Daha fazla güzel ve küçük minimalist evler ve Survivor için survival için güzel evler yapmamı istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.